Merhaba, ben Ezo. Colgate ve Migros'un Gülümsetecek Bir Gelecek projesi için bol bol gülümseyeceğimiz çok keyifli bir içerikle beraberiz. Bugün çok özel ve çok güzel bir gün. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz ve tüm dünyanın çocukları için hep birlikte gülümsüyoruz. Gülümsetecek bir gelecek çocukların özgürce kurdukları hayallerde saklı. İşte tam da bu amaçla Colgate ve Migros bir araya gelerek UNICEF'in Türkiye'deki Erken Çocukluk Gelişimi projesini destekliyor. Peki ben nasıl destek olabilirim diye merak ediyorsanız eğer, siz de Migros mağazalarından veya sanal marketten aldığınız her Colgate ürünüyle UNICEF'e destek olun. Geleceğin mimarı çocuklarımızın hayalleri gerçek olsun. Evet, şimdi sizi birbirinden tatlı, eğlenceli dört tane arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Bize onları gülümseten geleceklerini anlatacaklar ve onları anlatırken de Esen bu hayallerin illüstrasyonlarını yapacak. Hadi başlayalım. Eda'cığım, senle başlamak istiyorum.
Tamam.
Gülümsetecek, gülümseten bir gelecek sence nasıl olur?
Gülümseten bir gelecek, böyle çok güzel bir yer, pırıl pırıl, bol ağaçlı, bol nehirli ve hayvanlarla iç içe yaşadığımız bir yer.
Özellikle bir hayvan var mı düşündüğün? Mesela en çok sevdiğin hayvan hangisi olabilir?
Hmm. Kedi.
Kedi mi? Neden?
Çünkü kediler, kedilerin miyavlaması çok hoşuma gidiyor.
Nasıl miyavlıyorlar, bir yapar mısın bize?
Miau.
Garip miyavlıyorlar, onlara çok gülüyorum.
Nasıl miyavlıyorlar?
Ne bileyim böyle miyav miyav diye söylerler ama birazcık böyle tondan aşırı şey yapıyor, geçiyor.
Bir dener misin taklidini yapmayı? Merak ettim.
Miyav diye falan. Onların daha kötüsü oluyor, evet.
Evet. <laughs> Değişik sesler değil mi?
Bizim sitede bayağı yapıyorlar.
Ben de duyuyorum hep. Ben de kedileri izlemeyi çok seviyorum.
Hayvanlar orijinal olduğu gibi olmasın. Mesela dünyamıza yeni hayvanlar katılsın.
Çok eğlenceli bir fikir. Biraz tarif eder misin o hayvanları?
Kanguru var, tavşan var.
Evet. Evet.
Onların zıplaması değil uçmasını istiyorum.
Peki Simay'cığım, gülümseten gelecek sence nasıl olur?
Böyle güzel şeylerin olması, böyle yerlere çöp atmamamız lazım, doğamızı kirletmemiz lazım.
Peki sen Orhan Kemal, gülümseten bir geleceği nasıl hayal ediyorsun?
Hiç gereksiz bina olmasını istiyorum.
Hı hı.
Ee, herkes sadece e, ormanların içinde olan küçük küçük kulübelerde yaşasın. Küçük yerlerde yaşasın. Balkon, bir de balkonlardan e, zürafalar beslemek istiyorum. Hayvanlar beslemek istiyorum.
Böyle bir işin var senin. Hayvanları balkondan besleme işi.
Evet. Evet.
Balkon niye? Yerden mesela, yerde olmuyor mu?
Ee, Yerde e, her yer gölge olur ama e, ağaçların tepesinde daha havalı, keyifli
Hmm. Özellikle beslemek istediğin bir hayvan var mı balkondan?
zürafa var.
Zürafalar.
Zürafalara balkondan yaprak verebilirsin.
Kerem, sana sormak istiyorum. Hayallerindeki dünyayı biraz anlatır mısın bize? Her şeyin olabildiğini düşün. Her şey mümkün. Nasıl bir şey hayal ediyorsun böyle? Nasıl bir dünyada yaşamayı hayal ediyorsun?
Ben okula giderken uçan ayakkabılarım olacak. Okula öyle gideceğim. Uçurtmayla birlikte uçmak istiyorum.
Oo, <laughs> tutunup böyle peşinden gideceksin.
Evet. Hatta uzaya, Mars'a bile gitmek istiyorum onunla.
Oh, çok güzel fikir. Keşke uçurtmayla gidebilsek değil mi başka gezegene?
Evet. Bir de ben kitabımızı okuyoruz hani gerçek hayatta.
Evet.
Özellikle öğrenciler bunu çok iyi bilir. Evde oku, o kitap okuma falan sayfalar. Onları okumak bazen bir yerden sonra yorucu geliyor.
Hı hı.
İşte biz sayfaları çevirdiğimizde kitap kendisi bize okusun. Ulaşım araçları olmayacak. Biz gözümüzü kapattığımızda istediğimiz yeri düşünüp oraya ışınlanacağız.
Araba yok. Neden? Bu da çok ilginç.
Çünkü belki üstünden kayarken belki aniden dengemizi kaybedip arabaların üstüne düşebiliriz diye.
Böyle gelecek böyle güzel şeylerin olması, dondurma makinesi inşa edeceğim. Ama ilk önce uzay makinesi yapacağım. Onun içine bineceğim. Sonra uzaya çıkacağım. Uzay makineleri yapacağım. Sonra yine dünyaya ineceğim ve oradan çocuk, bütün çocukları alacağım. Bütün yıldızlara koyacağım ve onları ben aydan izleyeceğim.
Uzayda bir dondurma makinesi var. Doğru mu anladım?
Evet.
Aa, çok iyi fikir.
Hatta mısır, pamuk şeker, onlardan da hayal ediyorum.
Bu makine hepsini yapabiliyor mu?
Evet.
<gasps> Süper bir makine bu.
Üzerinde tepsi olan küçük bir robot olsun. Ee, ve sadece küçük işlerde yardım etsin bize.
Tepsiye neden ihtiyacı var o robotun?
Bir şey getirsin diye. Ee, meyve suyu, e, su, tabak, bardak.
Ama bunları kendimiz çok kolay yapabiliriz. Neden robota ihtiyaç duyuyoruz böyle bir şey için?
O da e, insanların ve çocukların azıcık eğlenmesi için.
Ha, keyif için.
Evet.
Eğlence için düşündün. Başka ne yapsın istersin robot?
Robot masayı kursun, su getirsin,
<laughs> Neden gülüyorsun?
yemeği yapsın.
<laughs> Güzel.
Ee, benim bir unicornum olsa, onunla okula gidip gelsem, beni okulda okulla çıkmamı beklese, birlikte eve oynaya oynaya gitsek ve okulların prenses şatosu gibi olması Ve hani böyle üstünden geçtiğimiz köprüler var ya, onlar olmasa gökkuşağı olsa. Ve hani böyle yağan yağmurlar var ya, işte onlar gökkuşağı simli simli yağsın.
Şu anda <laughs> inanılmaz bir imaj var kafamda ve e, Esen ne çiziyor çok merak ediyorum. <laughs> Çünkü muhteşem bir gelecek hayal ettin. Peki unicorn'a bir isim taktın mı?
Hmm, taktım.
Ne olabilir adı?
Hmm. Pırıl.
O da pırıl. Her şey pırıl pırıl. Çok güzel. Mutlu ve umutlu bir gelecek için biz neler yapabiliriz sence?
Hmm, neler geliyor aklıma? Böyle e, insanların hep iyi davranması, kötü davranmaması ve hep çocuklara neşe, neşeli olması ve e, onlarla hep konuşması bence.
Böyle gelecekte güzel şeylerin olması, hırsızların hırsızlık yapmasını, yerlere çöp atmalarını istiyorum.
Hı hı.
Daha doğayı temiz tutmalarını istiyorum.
Yemyeşil bir dünya geliyor, sevdiklerimiz yanımızda böyle mutlu mutlu yaşamayız geliyor aklıma.
Kötü şeyler yapmamalıyız ve doğayı kirletmemeliyiz.
Hı hı.
Doğa çok önemlidir bizim için.
Tabii ki yaşadığımız dünyada doğayla birlikte uyum içinde olmalıyız.
Doğa olmasa, bütün ağaçlar kesilse, her yer ev olsa, düşünsenize havada bir helikopterden baksak yerlerde tek bir ağaç bile göremeyiz. O zaman hiç çok kötü bir manzara olur.
Çok haklısın. Eda'cığım, demin anlattığın güzel hayaller var ya, pırıl pırıl bir gelecek, böyle unicorn'la okula gitme, şatolar falan.
Evet. Evet.
Ben çok merak ediyorum, acaba Esen nasıl çizdi onları, bakalım mı beraber?
Evet.
Görebilir miyiz? Eline sağlık. Bakar mısın?
Ne güzel olmuş.
Evet, işte şatodan bir okul. Senin unicorn kapıda bekliyor. <laughs> Çok beğendin değil mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Wow, süper.
Çok güzel olmuş.
Uçurtmam burada. Bak roket gibi fırlıyorsun.
Uçan, uçan ayakkabılarım, kendi okuyan kitap çok güzel olmuş.
Değil mi? Yeşil, doğa, senin sevdiğin gibi.
Evet.
Bak.
Çok güzel.
Dondurma makinesi harika olmuş değil mi?
Evet.
Yıldızlar. Uzaydasın. Süper. Hayal ettiğin gibi mi?
Evet. Evet.
Orhan Kemal, senin hayallerinin çizimlerine de bakalım mı? Hadi gel. Aa, işte zürafan. Bak. Hem de balkondan besliyorsun.
Çok güzel olmuş.
Evet. Beyaz güvercin de orada. Ha, haber yollayacağım.
Evet, burada da sincap var.
Sincap var. Robotun bile var. Portakal suyuyla. <laughs> Bu güvercin kime haber götürüyor şimdi?
Çocuklara.
Çocuklara.